Vallahi billahi bıktım ya. Hani YouTube'da bir süredir bir akım var ya, görüyorsunuzdur. Linux'a geç, hayatın kurtulsun. Windows casus yazılımdır. Özgürlüğe kanat aç. Abi Linux uçuyor, kaçıyor, Terminator gibi falan filan. Ya arkadaş, nedir bu operasyonun aslı astarı? Bir biz mi beceremiyoruz şu işi, yoksa genel bir algı operasyonunun tam ortasına mı düştük? Yani bugün bunu konuşalım istiyorum. Şimdi dürüst olalım. Windows dediğin şey aslında bir rezillik abidesi. Ya aramızda kalsın ama Microsoft bizi resmen esir almış durumda. Her yeni kurulumda sanki işletim sistemi değil bir reklam panosu kuruyoruz. O Copilot'ı gözümüze sokmalar, zorla OneDrive kitlemeler, arka planda ne ödüğü belirsiz bin tane servis, sistemle beraber gelen ve asla silinmeyen çöp uygulamalar. Yemin ediyorum Windows X P'den beri bir arpa boyu yol gidemediler. Kuruyorsun sistemi, her şey fıstık gibi ama iki ay sonra bir bakıyorsun o canavar gibi bilgisayar kanıya dönmüş. Sistem bildiğin nefes alamıyor. Ben de her seferinde yeter be diyorum, kurtulacağım bu Windows belasından, bu sefer olacak diyorum ve bir Linux distrosu indirirken buluyorum kendimi. Şimdiye kadar altı yedi tane farklı distro denemişimdir. Ubuntu'sundan Mint'ine, Zorin'inden tut Nobara'sına, Pop O S'ine kadar hepsine şans verdim. Ama sonuç hep aynı: hüsran, sinir krizi ve kürkçü dükkanına geri dönüş. Bugün size son kullanıcı ama hani o kadar da cahil olmayan, elinden biraz da iş gelen bir oyuncu gözüyle bu Linux dramını anlatacağım. Benim Linux'tan beklentim neydi? Aslında çok bir şey istemiyorum abi. NASA'yı hacklemeyeceğim. Yapay zekayı eğitip dünyayı ele geçirmeyeceğim. Altı üstü şunları yapmak istiyorum. bir. Günlük işlerimi halledeyim, internete gireyim, iki üç uygulama kurayım. iki. Adam akıllı oyun oynayayım. Steam olur, Heroic olur, hatta Steam'de olmayan o korsan oyunları da bir şekilde çalıştırayım. Elimde bir R T X elli serisi kart var. Bu karta o kadar para vermişim. D L S S dört buçuğunu, FrameGen'ini çatır çatır kullanmak istiyorum. En doğal hakkım. Bu çalışıyor mu? Son olarak da bir de bonus olsun. Windows'tan kalma CapCut gibi birkaç uygulamayı da arada bir çalıştırırsa tadından yenmez. Çok mu şey istiyorum? Hayır. Öncelikle distro seçimine gelelim. Seçim yaparken tabii ki gözümüze hoş gelene bakıyoruz. Şimdi kimse kusura bakmasın ama ben bin dokuz yüz doksan beş model Windows arayüzü gibi duran distrolarla da uğraşamam. Modern olsun, şık olsun dedik ve GNOME masa üstüne tav olduk. İlk kuruyorsun, oh mis. Animasyonlar akıyor, karşılama ekranı şahane, hoş geldin şampiyon diyor sana. Ben de gaza geliyorum, başlıyorum programları kurmaya falan ama dakika bir gol bir. Software Center mıdır neyse, o uygulama mağazasından bir şey indiriyorum diyorum. Dön babam dön. Ya kurulmuyor, ya hata veriyor ya da kaplumbağa hızıyla indiriyor. Hani diyorlar ya Linux'ta her şey tek tıkla halloluyor, Windows'tan daha hızlı. Abi yalan. Bildiğin yalan. Windows'ta tarayıcıyı açıp Opera'yı indirmem otuz saniye sürer. Burada store'dan basıyorum, yirmi dakika geçiyor, hala tık yok. Yani ya çok bekletiyor ya kurulamadı diyor. Launcher'da uygulama bile gözükmüyor. En sonunda sinirlenip açıyorum terminali. Başlıyorum vibe coding'e. Gemini Pro'yu bir anda açtım. Bu arada Gemini Pro dememin sebebi onun daha akıllı olması, reklam falan değil. Terminalden kurmayı bir şekilde çözüyoruz kodlarla modlarla ama asıl macera ondan sonra başlıyor. Geldik can alıcı noktaya. Oyun. Kurdum Steam'i, çektim C S ikiyi. Ulan dedim bu sefer galiba başardım. Oyun açıldı harbiden. F P S değerleri de gayet yerinde. Ama ben profesyonel oyuncu adamım.
Ya en azından öyle düşünüyorum. dörde üç çözünürlükte oynamam lazım. Bir geçtim dörde üçe, ekranın yarısı zifiri karanlık, görüntü ortalanmıyor falan. Araştırıyorum, Gemini'ye soruyorum, hani bunu stretch etmen lazım sonuçta. Ve Launch Options'a karmaşık kodlar yazmamı söylüyorlar. Vay efendim program varmış da cart curt falan. Ulan niye yani Windows'ta tek tıkla yapabildiğim şey için niye atom parçalamak zorundayım burada? Neyse dedim, on altıya dokuz oynarız. Peki bu R T X elli serisinin nimetleri ne olacak? D L S S FrameGen ayarları nerede? Nvidia'nın ayarlarına gidiyorum, karşıma Nvidia X Server Settings diye bir app çıkıyor. O ne öyle yani, iki bin beş yılından kalma sadece bilgi veren, ayar yapmana neredeyse hiç izin vermeyen garip bir pencere. Gemini buradan yapılacağını söyledi ama burada bir şey yok. Ayar falan yok ortada. Tamam diyorum, okey. Destekleyen oyunlar için de otomatik hallederiz. Peki. Demek ki Windows'taki kontrol hissi yok. Sonra dedim hadi birazcık içerik üreteyim. Ben kamera olarak iPhone kullanıyorum. Windows'ta çat diye bağlanan yazılımlar Linux'ta da varmış. Süper. Ama gel gör ki uygulamayı kurmak bir buçuk saat sürdü. Sonuç ne O B S telefonu görüyor ne bilgisayar telefondan görüntü alabiliyor. Aman dedim, görüntümüz de olmasın, tamam sesimiz yeter. Bir de CapCut meselesi var. Bottles kurdum, Wine denedim, Port Proton ile taklalar attım, Gemini ile kanka olduk artık, her satır kodda yanımda. Ama yok abi, kurulum ekranını bile geçemiyorum. Program bana daha merhaba demeden çöküyor. WhatsApp kurayım diyorum, Linux uygulaması yok. E WhatsApp web kullan diyorlar. Tamam da kardeşim ben neden sürekli bir şeylerden feragat ediyorum? Neden hep bu yok ama şu var demek zorundayım? İşte o an kafamda bir şimşek çaktı. Sırf Linux kullanıyorum, özgürüm diyebilmek için resmen hayatımdan ödün veriyorum. Alıştığım konfor, kullandığım yazılımlar, akıcı arayüz hepsi uçtu gitti. Bana şimdi sen Linux'un felsefesini anlamamışsın, Windows muamelesi yapıyorsun diyecekler olacak. Kardeşim ben son kullanıcıyım. Ben akşam işten, okuldan gelince bilgisayarımı açıp iki el oyun atıp videomu kurgulayıp hayatıma bakmak istiyorum. Her adımda karşıma bir engel, bir hata kodu çıkacaksa nerede kaldı o kullanıcı dostu dediğimiz distrolar? Bakın dürüst konuşalım. Linux distroları hala stabil değil. En azından herkes için değil. Kurulumdan sonraki ilk yarım saatte iki defa terminale düşüyorsam orada bir sorun var. Linux öğrenmek, sorunları çözmek ciddi bir zaman ve emek istiyor. Ama biz oyun oynuyoruz, iş yapıyoruz ve vaktimiz değerli. YouTube'da Linux herkes için mükemmel diyenler bence biraz hayal dünyasında yaşıyor abi. Sonuç olarak kürkçü dükkanına dönüş. Eğer hala sadece Windows'ta çalışan kritik programlarınız varsa, kernel seviyesinde hile koruması, anti-cheat isteyen oyunlar oynuyorsanız, ki çoğumuz öyleyiz, Linux sizin için bir hapishane gibi bir şey. Dual boot yaparım, işimi Linux'ta, oyunumu Windows'ta hallederim diyenlere de saygım var ama bana çok saçma geliyor be abi. Yani işin yüzde otuzu orada, yüzde yetmişi burada. Dosya aktarırken uğraş, sistemi sürekli yeniden başlat, resmen amelelik. Linux güzel mi? Belki bir gün evet ama bugün o gün değil. Gerçekten seviyorum, geçmek istiyorum ama ben yine tıpış tıpış Windows'uma döndüm. O hantal, o reklam dolu, o yavaşlayan Windows bile bana hala çöldeki vaha gibi geliyor. En azından neyi nerede bulacağımı biliyorum. Bir şey kurduğumda çalışacağını da biliyorum. Sizin bu konuda tecrübeleriniz neler? Aranızda gerçekten ben tamamen Linux'a geçtim ve bir şeyden feragat etmedim diyen var mı? Yoksa siz de benim gibi her iki ayda bir heveslenip sonra Windows'a sığınanlardan mısınız? Yorumlarda bir dertleşelim istiyorum. Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.